Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Gelelim transfere.
Dursun Özbek tam o.
Arkadaşlar %90 Osimhen kalmıyor. Tamam, %90. Juventus Manchester United'dan birine olmadan ya paraysa Arabistan'a. Hiç kimse onlarla yarışamaz.
Abi kararını matematiksel olarak şampiyonluk garantiledikten sonra Osimhen böyle açıklayacak.
Ama onun da çok uzatmaması lazım. Söylemesi lazım.
Hayır, matematiksel olarak o zaman açıklayacak.
Açıklandı. Evet. Ben bu hafta Galatasaray'ın çifte kupaylı bayram yaşayacağını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben de tahmin ediyorum. Trabzon'a yönelik yani 65'e 35 görüyorum şansını.
Fatih Tekin'in işi kolay değil. Bu iyi hoca olup olmadığını değiştirmez. Çünkü onun kurduğu bir kadroydu bir kere.
Ya Galatasaray'ı yenmek zor. Sonra Galatasaray şampiyon olduktan sonra mağlubiyet yaşayacağını düşünüyorum ben. Göztepe'ye veya Başakşehir'e.
Ben bir de bu Galatasaraylıların yerinde olsam şey derim.
O da doğal yani.
Kardeşim biz bu Süper Kupa niye oynanacak ki? Türkiye Kupası'nı da kazandıysan, ligde de şampiyon olduysan otomatikman Süper Kupayı sana vermeleri gerekmez mi?
Ama o şöyle ya. O hani her
Ya bırak reyting onu. Neyse onlar benim projeleri. Güzel güzel. Tabii güzel para eder.
sponsor. Neyse dolayısıyla şimdi transfere girmişken anlatayım.
Yo Beşiktaş lehine bir şey öyle.
4-2-3-1. Ama şimdi Okan Buruk demiş ki ben üçlü oynamak istiyorum. Acaba oraya mı çevirecek? Ne bilemem.
Ne zaman demiş bunu?
Devre arasında. O yüzden Frankowski istemiyor.
Tamam evet. Sonra bunu ben anlattım. Sonra dörtlü oynattı. Frankowski verimsiz oldu işte.
Yok, dörtlü oynatmasının sebebi şey tutmadı. Morata Osimhen işbirliği olmadı.
Tabi tutmadı.
Şimdi seneye üçlü mü olacak, dörtlü mü olacak? Bu biraz transferlere bağlı.
Şimdi Şampiyon Ligi için bir kere üçlü oynaması gerekiyor. Kafadan. Şampiyon Ligi'nin üçlü oynayacaksan o zaman ligde de sezonu üçlüyle başlaman gerekiyor.
Ama o santraforuna bağlı. Santraforun Osimhen değilse, Türkiye'ye gelmek istemediği düşünülen Muani değilse, Tammy Abraham'sa bilmiyorum yani.
Morata'ysa da olur. Tammy Abraham'la Morata da olur.
Ivan Toney ise olabilir.
Ivan Toney, ya hepsiyle olur bu isimlerin. Ivan Toney ile de olur. Yanlarında Morata olur. Kimi dedim başka?
Morata mı olur, Icardi mi olur?
Icardi olursa Icardi'nin yanına böyle Ivan Toney çok... Ivan Toney her şekilde çok iyi olur. Ivan Toney demiyor mu BBC spikeri?
Ivan Toney ya.
Ben çok seviyorum o telaffuzu. Ivan Toney.
Ivan Toney mi, Tammy Abraham mı? Efendim işte
Ivan Toney daha hedef santrafor. Tammy Abraham daha çok bu koşan santrafor.
Icardi mi, Morata mı? Şimdi Icardi mi, Morata mı? Bak bunların hepsi soru.
Ya Tammy Abraham'la Morata birbirini ne kadar tamamlar çok soru işareti.
Hayır abi, birinden birinden çıkman lazım. Birinden birinden çıkacaksın.
Hangisinden çıkacaksın? Morata'dan mı?
Bilmiyorum işte, bilmiyorum.
Morata'dan çıkarsan Tammy Abraham olur.
Bence bu kararı vermiş değil Galatasaray'da.
Zor karar bu.
Şimdi orayı çözmeden buralara hiç gelmiyorum.
Osimhen'in yerini sadece böyle Osimhen'le doldurabilirsin. Onun bir adını koyalım da.
Raheem Sterling Galatasaray olur mu? Bence olmaması lazım.
Hiç önermiyorum.
Ben de tam bence olmaması lazım.
Son izlediğim maçlarda Arsenal'de kiralık olarak bu kadar sakat varken çok erken yaşlarda başlayıp çok erken yaşlarda başarılı oldu.
Bence öyle bir söylenti çıktı, olacağını sanmıyorum.
Çok çocuk yaptı.
16-17 yaşında baba oldu kral zaten.
Klasik İngiltere gençliği.
Yani işte Londra geçti <laughs> özellikle, neyse. Onun dışında böyle hızını da kaybetti abi. Çıktığı zaman o UEFA finali oynayan Liverpool'da falan şimşek gibi, lightning diye adam ya.
Olmaz. Raheem Sterling olmaz. Ne bileyim Bernardo Silva, Granit Xhaka.
Değeri düşen tek böyle Sterling, ben Raheem Sterling'i gördüm ya.
Ama Xhaka'yı da izledim. Son Dortmund maçında çok kötü oynadı yani. İki tane golün %100 golü hatası var.
O kriter olmaz. Şimdi eğer Sara'yı satacaksan bir kere onun adını koyacaksın. Ve Granit Xhaka'yı alırsan nasıl oynatacaksın?
Çok iyi oyuncu, büyük oyuncu ama 34 altı kaldı.
Tamam. 3-4-3 falan oynaman gerekiyor bu arada.
Tabii.
Yani 10 numarasız oynayacaksın. Granit Xhaka, Torreira, Granit Xhaka, Lemina. Böyle oynayacaksın yani.
O zaman işte Icardi ile yeni santrafordan biri boşa düşüyor. Bunu da ben büyük düşüneyim diyorsun.
3-4-3 oynarsan iki santrafor oynatamıyorsun.
Yani Galatasaray'da her gün bir isim çıkacak ama birazcık oyun sistemiyle de alakalı olacağını düşünün.
Bence böyle Okan Buruk'un kafasındaki düzen 3-4-2-1. Çünkü UEFA Ligi'nde en iyi oyunda dakikalarda, bak maçlarda değil. 60 dakika mesela öne geçiyor, fark yapıyor falan. Çok hücum sürekliliği var, pozisyon zenginliği var. Bu 3-4-2-1 oynarken. Tek santrafor, arkadaki ikiliden bir tanesi bir 10 numara gibi Mertens oynatıyordu. Diğerinde bir Yunus'u oynatıyordu. Hem kenar forvet hem 10 numara gibi. Barış Alper'i de böyle kanatlardan bir tanesi yapıyordu. Çok iyi fikirdi. Şimdi bir kere 3-5, tamam o zaman 3-5 oynarsan Frankowski'den böyle verim alma şansın olacak bir.
Barış Alper de gitti, onu söyleyeyim. Sağ bek transferi yok, onu bile söyleyeyim.
İki yalnız Eren bu dörtlüdeki kadar verimli oynayamayabilir.
Sol bek transferi de yok.
Tamam. Ya şeyi bulursan süper.
Çünkü Derrick Köhn geliyor ya bir de. Jakobs'u da mecbur alıyorsun.
Yani İsmail Jakobs'u sakatlanmadan oynatacak formülü bulursan zaten senin doktorunu şey alır, WHO alır. Ne WHO mu? World Health Organization. Transfer ederler babayı. Yani Allah'ım ne büyük doktordu.
Jakobs'u satarlar bir şekilde. Derrick Köhn'le Eren'le devam ederler.
Ya neyse. Derrick Köhn, Eren. Yallah Derrick Köhn o
Yani bek transferi bugün için şeyde yok.
Barış Alper gitti diyorsun.
Bence gitti.
Peki.
Çünkü istiyorlar da.
Peki Davinson kalıyor mu?
Kalıyor.
Davinson, Abdülkerim tamam.
Stoper. Alıyor.
Tamam, sağ stoper kim olacak?
Sol stoper %100 alınıyor.
Öyle mi?
%100.
Peki sağ stoper kim yine? Kaan Ayhan.
Davinson.
Ortada Davinson'u koydum.
Ya bilmiyorum sağ stoper canım. Nelson geri geliyor mecburen. Hiç kimseye satamıyor Galatasaray biliyorsun. Zaniolo dahil yani.
Ligde böyle kendi sahanda ofansif oynadığın maçlarda şunu yapabilirsin. Ortada Lemina'yı oynatırsın. Sağ stoper olarak işte koyarsın kralı Davinson'u. Sol stoper Apokerim ya da yeni transfer olur.
Olabilir.
Evet, Apokerim'in forma savaşına gireceği bir oyuncu alırlarsa işte iyi olur.
Apokerim satılabilir. Apokerim satılabilir. Apokerim de isteyebilir gitmeyi.
Yani güncellenirse iyi olabilir. Yani bu sezon özellikle savunmacılık konusunda Avrupa maçlarında daha önceki sezonların gerisinde kaldığı bir gerçek.
Muslera %100 bırakıyor.
Herhalde.
Yani bir sene kalsınlar falan var da bırakacak. Orada birinci sınıf bir kaleci alacak Galatasaray. Ederson olabilir Galatasaray'a.
Muslera'nın bir süre işte Uruguay'da olması gerekiyor zaten. Bir sebepten dolayı, özel bir sebepten dolayı. Bir sağlık meselesinden dolayı.
Ederson anladım. Ederson olabilir. Kaleci. Santrafor Ivan Toney'miş gibi geliyor bana. Öyle o tarz bir şey birisi gibi geliyor.
Yani futbolu bıraktıktan sonra da çok iyi işte iddia yorumcusu olur. Şimdiden milyonere söyleyeyim ben gerçekten. Bak Ivan Toney değil mi? Ondan sonra futbolu bıraktıktan sonra istediği maça da oynayabilecek kral. Ya o talihsizliği yaşamasa, o cahilliği yapmasa İngiltere milli takımın santraforuydu ha, ben sana söyleyeyim. Yani Harry Kane'le beraber oynayacaktı. Harry Kane arkada oynayacaktı, o önde. Evet Uğur Sever öyle değil mi? O nefisti yani, nefis gerçekten. Olağanüstü bir böyle kıvama gelmişti. Suudi Arabistan'da kaç sezon kaldı? Bir sezon mu, bir buçuk mu? Tamam, parayı da almıştır diyorsun değil mi?
Kim?
Ivan Toney. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansı olacak.
Ya Ivan Toney'nin çıkma ihtimali var. Yani isminin çıkma ihtimali var. Önerilebilir ama yüksek maliyetli falan adamlar bunlar tabii.
Tam da
Bir maç 27 gol. 41 maç 27 gol.
Nerede?
Arabistan'da.
Ya boş ver, Arabistan'da Enkudu da Damak takımında gol olup yağıyor. Onu boş ver abi. Ivan Toney bizim İngiltere milli takımı ve Brentford'da mıydı?
Tammy Abraham falan isimleri de geçiyor ya. Bakalım yani. Bilmiyorum yani.
Bak Tammy Abraham çok iyi koşucu. Zaten o fiziğe, o boya yani olağanüstü bir böyle koşu atma yeteneği var. Ama bitiricilik konusunda işte Icardi'yi böyle fersah fersah böyle aratabilir. Komple santraforculuk konusunda Osimhen'in gerisinde. Onu söyleyeyim yani. Yani böyle Osimhen Napoli ile şampiyon olurken böyle Tammy Abraham Roma'da tutunamayacak kıvama gelmişti.
Bence Galatasaray bu pazardan itibaren bu programları yapacak. Biz de daha net bilgiler alırız.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer böyle Şampiyon Ligi için takım kurgulaması gerekiyor. Ve çünkü bak artık böyle kura şansı diye bir şey yok. Artık böyle 6 maç oynanıyor 1.
8.
Ha 8 değil mi? 8 doğru. 6 nereden çıktı ya? Liverpool gibi lider çıkıyorsun ama 2 tur sonra Paris Saint-Germain çıkabiliyor, elenebiliyorsun.
Paris 24.
Evet.
Paris 24. çıktı ya.
Evet Paris yok 24 değil.
22 mi 23 mi öyle bir şeydi.
Galiba böyle 16. çıktı. Dur bakayım.
Yok ya 22-23'tü ya.
Geçen deftere yazmıştım. Dur dur. Geçen deftere yazmış. O kadar da değil.
Son iki maça kadar eleniyordu ya.
O kadar değil. O kadar değil.
Son iki maça kadar eleniyordu.
O kadar da değil. Dur.
15. abi.
15 mi ha?
15-16 falan öyle hatırlıyorum. O kadar oğlum lan 24 değil.
Inter kaçıncıydı?
Abi Inter 4.
Inter fena değilmiş.
Yok Inter fena değildi de Liverpool.
Barcelona'ydı Barcelona. Barcelona 2'ydi galiba.
Barcelona 2.
Ha.
Oğlum Liverpool bayağı şey yaptı yani.
Yazık oldu Barcelona'ya ya.
Beyaz bayrak ayna yaptı. Yani gruplarda bitse bu açık ara şampiyondu ama nerede? Paris'e elendi çeyrek finalde.
Tabii.
Çeyrek finalde mi? Kaçıncı turda? Çeyrek finalde mi?
Çeyrekte.
Ha, neyse.
Yok, son 16'da.
Son 16 elendi tabii canım.
Çeyrekte Aston Villa, yarı finalde de şimdi şey elediler Arsenal'i.
Tabii. Bütün İngiltere'yi elediler işte.
Evet.
Arsenal'ı elediler. Paris, yani Luis Enrique hocam bütün İngiltere'yi eledi.
Luis Enrique'ci misin yoksa Inter'ci misin?
O kızını
Hakan Çalhanoğlu'cu musun?
kaybettiğinden beri Hangi takım ne yapalım? Yani tabii, isterdim Marsilya'da kalsın ama bu kafayla kalamaz. Şampiyon Lig'in tek Fransa şampiyon olma. Paris bu sene olmasa seneye olacak. Çok iyi orta saha kurdu. İdealindeki hayalindeki oyuncu. Bir de ben şeyi görüyorum abi. O kızının yaşam mücadelesi için bütün hayatını verdi. Hocanın zirvesindeyken bıraktı. Ya biz de babayız yani, bunlar çok empati kurulacak şeyler.
Etkileyici şeyler, doğru söylüyorsun. Harika bir Şampiyonlar Ligi finali olacak. Kim kazansa sevineceğiz.
Orada biliyorsun böyle işte bisikletle dağlara tırmana tırmana hep futbol düşündü düşündü. O acıyı öyle hafifletmeye çalıştı. Ama bak yine kupayı kazansa da Paris, Luis Enrique'nin böyle şurada bir damla gözyaşı gelecek. O da o evlat acısı çok büyük acı kardeşim.
Tabii.
Ben bizim aileden Gülsen Hala'dan, Hatice abladan biliyorum.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Bu vesileyle geçmiş de olsa böyle anneler gününüzü bir kez daha kutlayalım efendim.
Kutlayalım.
Ve baba takıma geçelim.